Bugün Ağrı ilimizin uzak tarihini anlatmaya çalışacağız. Tarihten aldığımız bilgiler ışığında. Güneşin ilk ışıkları Ağrı'ya vurunca tarihin katipleri de Ağrı'dan başlar yazmaya. Adem'in, Nuh'un başlattığı yaşam yeniden ilk günkü gibi Ağrı'dan başlar. Nuh'la başlayan insanlık yaşam tarihi dünyaya yayılan insanlık en yüksek dağın da Ağrı'da olması sebebiyle insanlığın Ağrı'dan yayılması gibi Ağrı Dağı'nı da dağlara ata yapmış. Allah'ın lütfu denir tabi. Dağda yüce olmuş. İpek yolunun geçmesi zengin tarihine şahitlik eder Ağrı. Orta Asya ve İran'dan gelen göçlerin en kolay yol olarak Ağrı'yı seçmesi ise o yolun uygun olması sebebiyle medeniyetler geçidi olarak kabul edile gelmiştir Ağrı. Ağrı isminden de anlaşıldığı gibi pek çok acılar çekmiş. İlk Huriler milattan önce bin üç yüz kırk ile bin iki yüz yılları arasında Huri Krallığı'nın kuzey ucunda yer alan Ağrı daha sonra Urartulara beş yüz yıl yaşam alanı olmuştur. Urartulardan sonra ise Doğu Karadeniz üzerinde Anadolu'ya akın eden Kimerlerin milattan önce yedi yüz on iki yılında Ağrı'ya bir süre egemenlik ettiği bilinmektedir. Ama kalıcı olmamıştır ve Medlerin Asur devletini yıktıktan sonra Ağrı'yı topraklarına dahil edip yurt ettikleri iki yüz yıl Medler sahiplendikleri tarihte yansıyor. Sonrasında Büyük İskender'in, Romalıların, Perslilerin, Ermenilerin, Saka Türklerinin, eski Oğuzların batı kolunu oluşturan Arsakların krallığının egemenliği altına giren, değişik kültürlere kucak açan Ağrı, on birinci yüzyıla kadar da Bizanslılar, Türkler ve Araplar arasında birkaç kez el değiştirilmiş ve bin altmış dörtte Selçukluların kontrolüne geçmiştir. yirmi altı Ağustos meşhur Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir yılında Selçuklu Sultanı Alparslan'ın Malazgirt'te Bizans İmparatoru Diyojen'i yenmesiyle Türk boylarının akınına uğrayan Ağrı yerleşim ve Anadolu geçiş başlangıcını da oluşturmuştur. Osmanlı İmparatorluğu döneminde baktığınızda Ağrı'nın stratejik önemi koruduğu Osmanlı-Rus Savaşı'nda büyük mücadelelere, işgallere sahne olduğu ve büyük tahribatlar yaşadığı görülmektedir. Savaşlar, kayıplar, mücadeleler, acılar Birinci Dünya Savaşı'nda da Ağrı'yı terk etmedi. dokuz yüz on sekize kadar süren yurt savunmasıyla Ağrı toprakları Ruslardan ve Ermenilerden kayıplarla da olsa geri alındı. Cumhuriyet döneminde ise tarihi yapılar dışında şehir modernleştirilmeye çalıştırıldı. Değerli izleyiciler, bu uzak tarihini Ağrı'nın bu bölümde verdik. Önümüzdeki programlarda daha yakın tarihinde birkaç program yapmayı düşünüyoruz Ağrı hakkında. Bugüne kadar taşımayı düşünüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.